Merhaba arkadaşlar. Bu videoda fetal dolaşımın pediyatrik E K G'ye nasıl etki ettiğini anlatacağız. Bu e, etkileri görmeden pediyatrik E K G'nin farklılıklarını anlamak mümkün değildir. Burada fetal dolaşımda e, ne gibi farklılıklar var onu kısaca görmeye çalışalım. Bildiğimiz gibi vena cava inferior ve vena cava superior'dan gelen ansatüre kan sağ atrium, sağ ventrikül, oradan pulmoner arterlere gider ama ana pulmoner arterden e, büyük bir kısmı arteriosus yoluyla inen aortaya ve oradan da burada görüldüğü gibi iliak arterlerden e, umbilikal arterler yoluyla plasentaya gider ve temizlenmeye e, gönderilir. Bunun dışında farklı olarak umbilikal venden gelen satüre kan ductus venosus yoluyla vena cava inferior'a, buradan da foramen ovale yoluyla sol atriuma ve sol ventriküle geçer. Ve buradan da e, sistemik dolaşıma katılarak satüre kanın önemli bir kısmı e, koroner arterleri daha satüre kan gönderir. Doğumdan sonra ise ne olur? Doğumdan sonra göbek kordonu kesildiğinde umbilikal venden artık kan gelmez olur ve ductus venosus bir süre sonra kapanır. Bu yol kapanır. Aynı şekilde iliak arterlerden artık e, umbilikal arterler yoluyla plasentaya kan gitmez. Aortanın debisinin önemli bir kısmı e, artık sadece vücuda gitmeye başlar. Kalbin içinde ise artık foramen ovale de kapandığı için vena cavalardan gelen ansatüre kan e, pulmoner artere, pulmoner artere gelen kan da artık ductus arteriosus kapandığı için, akciğerler çocuğun ağlaması açıldığı için, pulmoner rezistans düşüp pulmoner arterler genişlediği için tüm pulmoner arter kanının tamamı artık akciğerlere gider. Ve bu kanın da yine tamamı pulmoner venler yoluyla sol kalbe satüre bir şekilde gelir. Ve buradan sol ventrikül ve aorta yoluyla da tüm vücuda, beyinden ayaklara kadar artık yüksek satürasyonlu kanla vücut beslenir. Bunu kalbin içinde biraz daha büyütülmüş ve yavaşlatılmış şekilde görecek olursak, gördüğümüz gibi vena cava superior'dan gelen ansatüre kan, vena cava inferior'dan gelen ansatüre kan sağ atriuma geliyor. Burada foramen ovale var. Ama çoğunluğu sağ ventriküle dolarak buradan ana pulmoner artere ve buradan da ductus arteriosus yoluyla e, inen aortaya ve Vücudun alt yarısına ve umbilikal arterlerle plasentaya gidiyor. Akciğerler açık olmadığı için ve pulmoner arterler, dallar ince olduğu için ancak kardiyak debinin yüzde on kadar azı akciğerlere gider. Çünkü rezistans yüksektir. Ve akciğerlerden tabi yine ansatüre bir şekilde sol atriuma gelip sol ventrikülle sistemik dolaşıma bu ansatüre kan gider. Fakat umbilikal venden gelen satüre, nispeten daha satüre kan sağ atriuma gelir ve sağ atriumdan buradaki bir kapakçık yoluyla foramen ovale yönlendirilir ve oradan sol atrium ve sol ventrikülde pulmoner venden gelen kanlarla biraz karışarak sistemik dolaşıma karışır. Önemli bir kısmı koroner arterleri, beyni ve kolları satüre kanla besler. Doğumla birlikte akciğerler açılır, e, oksijenizasyon başlar, ventilasyon, perfüzyon başlar ve pulmoner venlerden artık satüre kan gelmeye başlar. Sol atrium ve sol ventriküle. Ve ductus arteriosus kapandığı için bu kanın tamamı artık tüm vücudu beslemek üzere yayılır. Bu arada sol atrium basıncı yükseldiği için foramen ovale kapanır. Umbilikal venden de kan gelmediği sağ atrium basıncı düşer ve artık sağ atrium ve sağ ventrikül arasından da herhangi bir şant olmaz. Fetal dolaşımda üç tane açıklık var gördüğümüz gibi. Bir tanesi atriumlar arasındaki foramen ovale. Bir tanesi ductus arteriosus, ana pulmoner arterle aort arasında. Birisi de umbilikal venle vena cava inferior arasındaki ductus venosus. Bu üç açıklıkta fetal hayatta açık olması gerekmekteyken doğduktan sonra belli bir sırayla ve belli bir süreç içinde üçü de yavaş yavaş kapanır. Önce foramen ovale nasıl kapanır onu görelim. Sol atriuma gelen kan artar. Niye? Pulmoner, artık pulmoner arterlere çok fazla kan gider. Ductus arteriosus kapanmıştır. Ve pulmoner venlerden de oksijenizasyon başladığı için çok miktarda satüre kan sol atriuma dolmaya başlar. Ve böylece sol atriuma gelen kan arttığı için sol atrium basıncı artmış olur. Burada umbilikal venden gelen kan kesilir ve sadece vena cava inferior superior'dan gelen kan kalır. Dolayısıyla sağ atrium basıncı azalır ve kapakçık görevi gören bir e, foramen ovale ise bu şekilde basınçla itilerek kapatılır fonksiyon olarak ve e, kan geçişine kısmen engel olur. Foramen ovale yaklaşık olarak üç ay içinde fonksiyon olarak kapanır. Az miktarda üç ay içinde bir geçişe yol açsa da bu hastaya herhangi bir problem yaratmaz.
Bir yıl içinde de önemli bir kısmı bu yaprakçıklar yapıştığı için kapanır ve kan geçişine tamamen engel olur. Ama bununla birlikte toplumda her dört beş kişiden birisinde fonksiyon olarak açık kalabilir ve bir miktar çok az kan geçişine yol açabilir. Fakat herhangi bir probleme yol açmaz. Ancak ne zaman ki patolojik nedenlerle sağ atrium basıncı yükseldiği zaman, örneğin pulmoner hipertansiyonda, o zaman basınçla itildiğinden foramen açılabilir ve sağdan sola şanta yol açabilir. Ductus arteriosus ise doğumdan sonra fonksiyon olarak genellikle çoğu ilk gün içinde, tamamına yakın ise üç dört gün içinde kapanır. Anatomik olarak tamamen kapanması ve buranın bir fibröz ligament, ligamentum arteriosum haline dönüşmesi ise ortalama bir ay alır. Fetal dolaşım neden E K G yönünden önemlidir? Şimdi oraya gidelim. Bu anlattıklarımızdan çıkan sonuca göre total kalp atım hacmini bir birim yüzde yüz olarak kabul edersek sağ ventrikül bunun üçte ikisini pompalar. Neden? Sağ atriumu hem tüm vücuttan gelen vena cava superior inferior'dan gelen kan var. Bir de umbilikal venden gelen oldukça fazla miktarda kan var. Ve bu kanların karışımının yaklaşık olarak üçte ikisi sağ ventriküle, oradan ana pulmoner artere, oradan da yine büyük ölçüde yüzde doksanı e, ductus yoluyla inen aortaya atılır. Sol atriuma ise sadece e, ekspanse olmamış, ventilasyona katılmamış, e, çok az miktarda giden e, pulmoner arter kanının pulmoner venlerle geri gelmesi sonucu az miktarda kan gelmektedir. Yine foramen ovale yoluyla e, umbilikal venin kanının bir kısmı sol atriuma geçmektedir. Yani sol kalbe gelen kan miktarı sağ kalbe gelen kan miktarına göre oldukça azdır. Bunun oranı sağ ventrikülün atım hacmi üçte iki, sol ventrikül atım hacmi ise yaklaşık üçte birdir. Yani özetlersek sağ ventrikül sol ventriküle göre iki kat fazla kan pompalar. Hem sağ ventrikülün hem sol ventrikülün gördüğünüz gibi önündeki direnç eşittir. İkisinin önünde de burada aort yoluyla aortik basınç, aortik direnç. Sağ kalbin önünde de ductus arteriosus yoluyla yine aortik basınç, aortik direnç vardır. Önlerindeki direnç eşittir fakat volüm hacmi eşit değildir. Sağ ventrikülün volüm hacmi sol ventrikülün volüm hacminden iki kat daha yüksektir. Doğumdan sonra biraz evvel de söylediğimiz gibi akciğerler açılıp Pulmoner basınç düştüğünden sağ kalbin önündeki direnç düşer. Artık önünde aortik basınç yoktur. Pulmoner basınç, pulmoner direnç vardır. Ve bildiğiniz gibi pulmoner basınç aort basıncına göre daha düşüktür. Sistemik dolaşımda ise aort basıncı giderek yükselir. Çünkü artık aortadan umbilikal arterlere kan gitmemektedir ve düşük direnç ortadan kalkar ve hızla aortik basınç yani aortik direnç yükselir. Ve böylece sağ kalbin sağ ventrikülün önündeki basınç ve direnç azalırken akciğerler ekspansiyon olup pulmoner basınç düştüğü için sol ventrikülün önündeki basınç ve direnç yükselir. Umbilikal arterlere kan gitmediği için. Ve bunun sonucunda doğumdan sonra belli bir zaman içinde sağ ventrikül hakimiyeti giderek azalırken sol ventrikül hakimiyeti giderek artar. Fötal hayatta ve erken süt çocukluğunda sağ ventrikül hipertrofisi daha belirginken zaman içinde bu yavaş yavaş yerini sol ventrikül hipertrofisine bırakır. Bunun bizim için önemli olan tarafı E K G'de bunu biz çok açık bir şekilde görürüz. Bunu biz nasıl görürüz? Yeni doğan döneminde ve erken süt çocuğu döneminde çocukların E K G'sinde sağ aks deviyasyonu ve sağ ventrikül hipertrofisi fizyolojik ve beklenirken çocuk büyüdükçe bu yerini yavaş yavaş sol aks deviyasyonu ve sol ventrikül hipertrofisine bırakır. Bu tabii ki bir günde olmaz, belli bir süreç, aylar hatta yıllar içinde ortaya çıkar. Sonuç olarak şunları söyleyebiliriz. Pediatrik E K G erişkin E K G'sinden neden farklıdır? Bunları özetleyelim. Pediatrik E K G'nin fötal hayatın izlerine bağlı olarak erişkin E K G'ye dönüşüm süreci daha çocuk doğar doğmaz başlar. Fakat bu ilk aylarda hızlı olmasına rağmen bu hız giderek yavaşlar ve uzun yıllar devam eder. Tam erişkin E K G haline gelişi adolesan çağdan sonrasına kadar sürmektedir. Bu nedenle on beş değişik yaş grubuna göre E K G değerleri, E K G ölçümleri, normal değerleri farklılıklar gösterir. Bu nedenle de çocuk E K G'si görüldüğü üzere bebeklikten adolesan çağa kadar tek bir şekilde değerlendirilmez. Değişik yaş gruplarına göre on beş farklı gruba göre değerlendirilir. Bu da pediyatrik E K G değerlendirmenin erişkin E K G'den ne kadar farklı ve ne kadar zor olduğunu göstermektedir. Bundan sonraki videolarda burada olduğu gibi P Q R S T'lerden oluşan E K G örneklerini anlatmaya devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Yaklaşık iki yüz kişilik bir kadroyla oluşturulan Çocuklarda Bulgudan Tanıya Algoritmalar kitabının genişletilmiş ve güncellenmiş ikinci baskısı çıktı. Bu kitap bilindiği gibi Türkiye'de şimdiye kadar yayınlanan en kapsamlı, en güncel, en pratik çocuk hastalıkları algoritma kitabı. altmış üniversite ve araştırma hastanesinden yüz altmış bir yazarın katkılarıyla yüz seksen dört adet çocukluk çağı problemlerinin algoritmik çözümlerini bu kitapta bulabilirsiniz. Bu kitap ilk basıldığı tarihten bu yana aile hekimlerinin, çocuk asistanlarının, çocuk uzmanlarının, çocuk yan dal asistan ve uzmanlarının yararlanabileceği kitapların başında gelmektedir. İkinci baskıda ek olarak bazı konuların kare kodla YouTube'dan videolarına da ulaşabilirsiniz. İçerik, yazarlar ve konu başlıkları ile bazı bölümlerin tam metnine ulaşmak için şurada görülen web sayfamızı ziyaret edebilirsiniz. Teşekkürler.